Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat ashab Resulullah. Meded ya Şeyh Destur Mevla Şamla Fazla Hasan Şeyh Muhammed Al-Hakkani meded. Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma tef'alu min hayrin felen tukferuhu. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle buyuruyor. Bir hayır yaptınız mı? O hayır size saklı kalır. O kaybolmaz. Allah indinde hayır yapılan şey muhakkak kalır. O niyetine göre ne bir niyet yaptıysa o hayrı bulur ahirette. O hayır bulunur. Dünyada kaybolsa bile onun Allah indinde o şey kaybolmaz. Hayırın sevabı, fazileti bakidir, mahfuzdur. Allah Azze ve Celle'nin mübarek kelamı haktır. Şimdi yapılan hayırlar çok var. Ta e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanından şimdiye kadar bazı çoğu e, kaybolmuş insanlar vakfetmiş. E, şey, hele bu son yüz yılda ne kadar vakıftı, şuydu buydu, talan etmişler. O insanlar vakfı yapmışlar ilelebette'ye. O muhakkak Allah Azze ve Celle onların o niyeti bakidir. Dünyada insanlar telef etseler bile ahirette bakidir. O Pe- Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, bir insan namaz namazlarını kılar, farzları tabi kılar da nafile namazı kılan insanlar oluyor. Gece namazı şuydu buydu. O e, hasta olup da yapamadığı vakit Allah Azze ve Celle onun yapamadığını özründen dolayı ecrini aynı veriyor. Yapmasa bile yapmış gibi oluyor. Bu da aynı şekildedir muhakkak. Bu yapılan hayırlar hiç boş, boşa gitmez, gitmez. Niyet Allah rızası için sadaka-i cariye, Allah razı rızası için Allah e, razı olsun diye, Müslümanlar faydalansın diye yapılan bütün şeyler, onlar ecirleri bakidir Allah indinde. Yani bu büyük bir müjdedir. Çünkü çoğu insan ben acaba yaptım da sonra ne olacak? Giderse ne olur, gelirse ne olur? Hepsi onlar senin sevap defterine yazılır. Onun için hayır yapmaktan geri durmayın. Hayır ne kadar yapabilirse insan yapsın. Çünkü dünyada dünya işleri dünyada kalır. Ahirete yapılan şeyler onlar kazançtır. Allah yardım etsin. Şeytanın vesvesesine düşürmesin, insanların sözüne şey düşürmesin inşallah. Hayır yap- yapınca insan onun e, ecrini alır. Dünyada da faydası olur. Ahirette de en büyük fayda ahiret içindir inşallah. Allah kabul etsin hayırlarımızı. Hayır yapmaya da muvaffak etsin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.